Günaydın Nursun.
Günaydın Tarducuğum.
Çarşambayı atlattık.
Çarşambayı atlattık Tardu. <laughs> Umuyorum atlatmışızdır yani hep birlikte.
Umuyorum güzel atlatmışızdır izleyenlerle beraber ve en sevdiğim güne geldik.
Evet. Perşembe gününe geldik. Jüpiter gününe geldik Tardu. 16 Ekim 2025 Perşembe günündeyiz ve bugün gökyüzü Aslan Burcu'ndaki ilerleyen ay ile başlıyor. Sabah saatlerinden itibaren Aslan'daki ay Terazi'deki Güneş ile uyumlu bir etkileşim yapacak Tardu. Bu da özellikle sabah saatlerinin enerjisini yükseltecek, daha cesur, kendinden daha emin ve yaratıcı hissetmemizi sağlayabilir diye düşünüyorum. Duygular ile mantık arasındaki dengeyi daha rahat sağlayabiliriz Güneş ve Ay arasındaki bu uyumdan dolayı. Hem de iletişimde, işbirliklerinde daha etkili adımlar atmamızı da sağlayabilir günün ilk saatleri.
Tabii ay yavaş yavaş kapanıyor.
Evet, yeni aya doğru gidiyoruz Tardu.
Yeni aya yaklaşıyoruz ve birazcık fedakarlık, birazcık kendinden verme ve tavizkar olma tarafımızda bir yandan devreye giriyor bugünlerde.
Değil mi? Giriyor daha sezgisel tarafımız, daha merhametli tarafımız, daha evrensel algıya yatkın olan tarafımız da devreye girmeye başlıyor Tardu. Ve Tarducuğum günün ilerleyen saatlerinde ay boşlukta olacak. Hadi hayırlısı diyorum. Neredeyse <laughs> evet, ayın boşlukta olmasını bir ara ne kadar çok ay boşlukta diyorduk değil mi?
Özlemiştik ayı boşlukta.
Günün çok çok büyük bir bölümünde ay boşlukta olacak. Bir burca geçmeden önce ayın herhangi bir gezegenle etkileşimde olmadığı zamanlar, aslında ayın boşlukta olduğu zamanlar. Bu süreçte daha önce de anlattığımız gibi herhangi bir karar almak, bir işi bitirebilmek, sonuçlandırabilmek hakikaten biraz zor olabiliyor. Aslında ayın boşlukta olduğu zamanlarda hani hep diyoruz ya sağ solu toparla, elindeki yarım kalmış işleri tamamlamaya değil de hani eksiği gediği ne var onları görmek için ya da planlamalar yapmak için ya da içsel sorgulamalar yapmak için harika bir fırsat sunar gökyüzü bize. Bu zamanlara da ihtiyacımız var.
Evet, zaten hafta başı pazartesi, salı, çarşamba oldukça yoğun geçti.
Evet.
Şimdi belki biraz bir es vermek için de şans tanıyor bize.
İyi bir fırsat olabilir tabii. Ve akşam 21.05 itibariyle Ay Aslan'dan çıkıyor ve Başak Burcu'na doğru geçiş yapıyor. Böylece enerjimizi daha pratik, daha detaycı, daha odaklanmış hale getirecek bir enerjinin içerisine giriyoruz Tardu.
Bütün gün oradan oraya gezinip gece hadi bakalım şu işler kaldı, bunu nasıl yapacağız falanlarla biraz aktif olacağız gibi görünüyor.
Artık bir düşünmelere doğru. Düşünmelerden düşünme beğeneceğimiz önümüzdeki iki günden bahsediyoruz.
Gece belki sohbetlerimizin konusu bile iş olabilir.
Evet, hep bir düzen, evet bir planlama.
Ne olacak bu konular falan gibi. Ülkemiz açısından nasıl bir gündem var?
Bugün Türkiye'nin haritasında Ay hala 21.05'e kadar Aslan Burcu'nda olduğu için Türkiye'nin ikinci evi, yani para evinde, maddi kaynaklar evinde olacak ve enerji daha fazla hem finansal konularda hem de finansal konularla ilgili ya da ülkemizin kaynaklarını, maddi kaynaklarını, öz kaynaklarını yönetmeye ilişkin kararlar alma süreçleriyle ilgili dikkat çekici bazı gündemlerden haberdar olabiliriz Tardu. Akrep'teki Mars ile Balık'taki kariyer noktamız arasında oluşacak bir etkiden bahsediyorum. Aslında bu uzun vadeli planlar için, sınır güvenliğiyle ilgili olan konular için, belki hukuksal konularla ilgili de olabilir. Yurt dışı bağlantılı işlerle ilgili olabilir. Aynı şekilde yüksek öğretim kurumları ile ilgili olan konularla da ilgili olabilir. Bir takım oralara birazcık daha odaklanacağımız bir enerji bize sunacak.
Biraz gözü pek olabiliriz. Bazı konularda riski kabul ederek evet ben bunun üzerine gidiyorum diyebiliriz.
Gözü pek olabiliriz. Haberleşme alanında belki de bir takım medya alanıyla ilgili bazı haberler de alınabilir Tardu.
Sürpriz haberler geliyor olabilir bugün.
Gerçekten öyle olabilir Tardu.
Özellikle bugünkü haberlerin sınır komşularımız ve hapis konularında, hapisteki insanlarla ilgili belki onların durumları hakkında bir takım kararlarla da ilgili, hukuki kararlarla ilgili olacağını düşünüyorum şahsen.
Evet. Hukuki kararlarla da ilgili açıklamalar dikkat çekebilir Tardu.
Peki bugünün tavsiyesini alsak.
Şöyle diyor ki atasözlerimizden bir tanesi. Acele işe şeytan karışır. Doğru mu? Evet. Ama planlı adım ne yaratır Tardu? Fırsat yaratır.
Çok güzel. Aklımda tutacağım.
Nasıl? Tarducuğum.
Teşekkürler.
Görüşürüz.